Merhaba arkadaşlar, bir videoma gene hoş geldiniz. Bu sefer futbol kampına geldim ve bugün yani Düsseldorf'tayım.
Evet.
Fußballschule Grenzland'a geldim. Gördüğünüz gibi aldım bunu.
Evet. Geziyorsun gene futbol kampı futbol kampı.
Evet.
Ha?
Evet şimdi
Hollanda tatilinden sonra eee, iki hafta sonra buraya geldin.
evet. Evet.
Geçen hafta da aynı Zıfaf'a gitmişti.
Zwafa gittim gene.
Onu çekmedik çünkü aynısı olduğundan dolayı bu değişik.
Evet.
Burası nerede Kuzey? Burası çok güzel bir yer.
Düsseldorf'ta.
Ama Düsseldorf'ta nerede?
Bizim eski evimizin arkasında.
Evet. Biz ilk Düsseldorf'a geldiğimizde şu ağaçların arkasında evimiz vardı, değil mi? Ufak.
Evet, orada şimdi bir tane de em, orman var.
Ve sen de ve sen de yazın ilk geldiğimizde şu ağaçların arkasından bakıyordun burada top oynuyorlar diye. Bak şimdi <laughs> geldim burada futbol okuluna.
Evet.
Ha? O zaman e, bu hafta boyunca ben seni çekerim.
Hı hı.
Sen de gene her zaman olduğu gibi en son gün kaç kilometreyle vurdun, ne yaptın, ne ettin bize anlatırsın.
Tamam.
Tamam mı? Süpersin. Hadi bakalım kuzişim.
Evet arkadaşlar, bugün son gün ve em, şut da çektim. yetmiş üç ka- e, kilometre oldu. Şimdi em, son gün finaldeyiz ve kazanacağız galiba. Bir bakalım. Tamam mı?
Hadi bakalım. Okay.
Schön. Schön draufgehen, ja. Kleiner macht das gut.
Und rein. Oh, schade.
Schön. Der Kleine ist gut. Der gefällt mir.
Hier, Cornelius!
Und jetzt lauf! Lauf!
Oh.
Girmiyor. Evet arkadaşlar, şimdi finali kazandık. Şimdi bunu aldım. Evet. yetmiş üç ka- kilometre attım. Ve şimdi bir tane fotoğraf çekeceğiz. Onu da belki gösteririz size.
Tamam oldu.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi kamp bitti ve gene güzel bir hafta geçti. Bu se- bu kamp dört gündü ve güzel geçti ama. Ve bu videonun da sonuna geldik. Like ve abone olmayı ve bay bay.
Welche Sprache ist das?